Bugün biraz genel bir şeyler Hı -hı. böyle paylaşalım çünkü İsrail konusu da farklı oraya neticeye gideceğiz 2. 3. turumuz var da sıkıntı yok. Efendim size burada içimden geleni de yazdım. Dedim ki efendim Türkiye sevdalısı milli çizgimizde yayın hayatına evet. devam eden Ş ve devam tamam. edecek olan Şöyle ekrana da tutabilir misiniz? Buyurun, ben size mi? takdim edeyim. Ben alayım onu şöyle. Buyurun. Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şöyle aldım. Efendim bazı e, şahıslar... ...Kölam gazetesi efendim kat yandan yanaymış. Evet. Tevsif ediyorum ben o insanları. Onlar bilgisiz konuşuyorlar, evet. bilmeden konuşuyorlar ve teessüf edilecek bir durum. Şöyle yani, sevgili izleyiciler bakın. Eee 75 yaşında. Evet. Burada e, Doğan Kasodol'un da bir yazısı var bu anlamda. E, ve bu yazı en önemlisi Türkçe. Kayta beyefendi Türkçe. <gülüyor> yani, <gülüyor> Bütün arkadaşlar yani İsrail <laughs> Anti İsrail diyelim. Şalon gazetesinde Türkçe Size, Size yine farklı Türkçe bir şey bir söyleyeyim hocam. Gazete. Farklı bir şey söyleyeceğim. Efendim şimdi e, bu savaş ne zaman vuku buldu? 10. ayın 7'sinde. O zaman başladı işte Yok, baskın olmuş, şu olmuş bu. Şimdi ben o tarihten önce Efendim e, ne zaman bu şeyde Smotrich'i efendim şikayet ettim? şey nerede bu benim dosyam neyse onu okuyacağım getirin dosyamı getirin dosyamı Evet. Onu okuyacağım size oradan. Şalom gazetesi manşete taşıdı. Ben Smotrich'i oranın şu anki efendim Maliye Bakanı'nı potansiyel terörist. Yani yarın öbür gün katliam yapabilecek adam. Yani bu suçu evet. diye savcılığa başvurdum burada. Evet. Değil mi? Onu göstermek istiyordum. Birazdan size. göstereceğim. Evet. Üçüncü bölümde ben göstereceğim. Tamam, onu Türkiye'den alacağım, yani göstereceğim. Şalom gazetesi böyle bir gazete. Manşet yaptı bunu. Hı hı. Yani İsrail taraftarı olsa Smotrich'den yana konuşur. Sen ne yapıyorsun der bana. Ben savcılığa dosya verdim. Dedim bu potansiyel ter terörist zaten. Orada bir Filistinli kız tutuklanacak. Efendim Polis gitmiş. Kız tokat atmış polise. Tutuk tekrar tutuklamışlar kızı Filistin'de. Bu sefer adam ne diyor? Niye tutukluyorsunuz ya? Dizine sıkın bir daha yürüyemesin. Şimdi böyle bir adam, bir canavar bu. Evet. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Dolayısıyla ben onu burada bir takım olaylarını da yakaladım. Güzel bir dosya ben kendim bizzat hazırladım, savcılığa sundum. Birazdan o dosyada devam edeceğiz. Tamam. Evet.